Böbreğe e, toksik etki dediğimiz, olumsuz etki yapan bir takım ilaçlar var. Bu ilaçlardan korunmak lazım. Mesela sık sık başımız ağrıyınca e, baş ağrısı için ilaçlar kullanıyoruz. Bu ilaçlar direkt böbreği etkiliyor ve böbrek yetmezliğine yol açıyor. Çok az miktarda böbrek yetmezliği bile olsa daha önce söylediğimiz gibi bu yaşam kalitesini ve yaşamı olumsuz etkileyen bir durum. Bu nedenle ilaç kullanımında çok dikkatli olmaları, olunmak gerekiyor. Hekimlerin de hastalara ilaç reçete ederken bu konuyu özellikle gözden geçirmeleri gerekiyor. Yani böbreğe toksik etki edecek, zararlı etki edecek ilaçların verilirken hastaya iki kere düşünmek gerekiyor mutlaka. Ve de bu ilaçlar illa alınmak zorundaysa bol su, su ile tüketilmesi yararlı olur e, düşüncesindeyiz. Buna ilave olarak e, film çekimlerinde özellikle, film çekimlerinde kontrast madde dediğimiz e, yine böbreğe çok zararlı olabilecek bir takım maddeler kullanılır. Bu maddelerin kullanımına da mutlaka dikkat etmek. O filmler çok gerekliyse çekilmeli. Eğer gereksizse, başka bir alternatif varsa tanı konusunda bize yardım edecek. Bu e, radyo kontrast dediğimiz e, röntgen filmi çekilirken kullanılan ilaçların e, mümkün olduğu kadar e, çekinceyle kullanılması gereklidir. Yani buradan anlaşılacak sözün, sözün özü, akut böbrek yetmezliği e, masum bir antite değildir. E, çünkü sonuçları hastanın yaşam kalitesini olumsuz etkiler, kronik böbrek yetmezliğine yol açabilir. Bundan korunmak için bol su tüketimi, e, diyabetse diyabet kontrolü, tansiyonsa tansiyon kontrolü, tuzsuz diyet, e, aktif yaşam biçimi ve de e, böbreğe dokunacak, zarar verecek ilaçlardan sakınılması gerekir. Özellikle bunları da dikkatinize sunmak istiyorum. Teşekkür ederim.